Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte P U B G Lite oynuyoruz. P U B G Mobile değil. P U B G Lite, P U B G Mobile'den birazcık daha gerçekçi gibi. Bu solo duo açalım. Solo olsun ya, Erangel. Şunuk olsun mu? Olsun diyelim. En hızlı hangisi? Hızlı maç diyelim. Rastgele gireceğiz bu maça. Bu P U B G Lite'ta her şey değişik. O, her şey otomatik, silahlar otomatik olarak toplamıyor. F'ye basacaksınız, öyle topluyor. Her şey öyle. Şimdi bekliyoruz girmesine. on dört, on beş, on altı, on yedi. Bu ara arkadaşlar Lego Batista Flat beş bittiği için, evet, Batista Flat beş serisi bittiği için arkadaşlar Lego World serisine geçeceğim. Bu ara niye bu haldeyim derseniz ev çok soğuk var ya. O yüzden bak daha gerçekçi böyle P U B G Lite. Her şey değişik. Ve benim yine aynı adamım bu. P U B G Mobile'de de bu adamı kullanıyorum. Evet. Şimdi nereye atlayacağız? Önce biz ilk başlayanlardan olduğumuz için hemen ölebiliriz. Şöyle çok şeyli bir yerlere atlasak. Seç seç. Hah. Yok, orası olmaz. School'un ee, nereler olsa, nereler olsa, nereler nereler. Uçak tam şuradan geliyor. Ee, şuralarda bir evler kestirdim. Şimdi ilk başlıyoruz ya, hemen ölmeyelim diye şey yeri seçtim. Daha uzak bir yeri seçtim. Şimdi atlıyoruz. Akla akla akla, nereye kadar akla akla akla. Bu ara arkadaşlar bu bilgisayar RAM taktıracağım, Monster'a gönderip on altı G B edeceğim RAM'ini. O yüzden iki hafta video gelmeyebilir. Dur, iki gün sonra ya iki gün sonra şey gelmeyebilir. Video gelmeyebilir. Zaten akıllı adam akıllı bir video şey demiyorum. Çekemiyor, atamıyorum. Siz de anladınız artık. Bu ara.
Bir ayak sesi var ama. Evet. Ben koşup bakın hemen silah alacaksınız. Ne olur ne olmaz. Bakın F ile topluyor. Bu ne? A K M'yi sevmem. A K M burada çok sekiyor bu ara. Şöyle R ile takacaksınız. Şöyle camını kır. Adam var mı? Bir şeyler yok yok. Silah var mı? Yok buralarda silah. Şeylere bakayım. İlk başlayanlar buradan şey etmeli, loot toplamalı ki hemen ölmesin. Yani birinci olabilir miyim bilmiyorum. Bu üçüncü silah olarak değil. Tap Scorpion. Battlefield beş ya ya Battlefield beşe de taktım. Neydi? Mortal Kombat mı bu ya? <laughs> At şunu. Şimdi şunu atalım. Ağırlık. Tap de. Şuradan U M P. Yakın mesafeden çok iyidir. R. Taktın. İkinci silah. Şurada kırmızı işaret gösteriyor. Allah Allah. Niye ses çıkarıyorsun canımın işi? Yapma yapma. Bora. Mouse'un sa sağ klik tuşuna bir kez dokundunuz mu dürbünü açıyor. Basılı tuttunuz mu böyle oluyor. Ben buradan gideyim. Her yere baktım. Şu eve bakmadım. Hep camdan girmenin bir avantajı vardır. Arbalet olmaz. F. Takmış zaten kendisi otomatik olarak. Bu ne? S K S. Ben ne, neyi bak. Bunu şey olarak kullanmak istiyorum. Öbüründe sniper. Niçin sniper öbürünü? Çünkü ha buraya ateş ediyor. Kar doksan sekizde adam gördüğüm gibi oldum.
Buraya girmiş miydim? Bir sis bombası işimize yarar mı? Gir şu cama be. Yine de alalım biz. Gazoz işimize yarar. Bu evden çıkalım. Sağlık kiti. Yine bir sis bombası. Şimdi nereye doğru gideceğiz? Alanın içindeyiz. Güzel. Bir yerlerde ev görmüştüm ha burası. Yani hemen de ölebilirim. Yani evet. Size dedim Lego serisine başlayacağız. Oradan devam edeceğiz işte. Bu ara üç videoyu hemen şimdi mi atayım arkadaşlar bu videoyla birlikte? Yoksa öbür günlerde mi, yorumlara yazın bak. Çok kararsız kaldığım için yorumlara yazın. Şimdi niye hep kırmızı işaret gösteriyor ya? Şey, iyi öğreneyim de bunu. Da ilk başlıyorum. Kafam açık. Kafam açık, kafam açık. Ölebilirim. Bu ara. Kafam açıksa ölebilirim. Kafaya bir şart gitti. Ben geldim komşu. Biri var mı? Ah, tamam. Şimdi iyiyiz. Güvendeyiz. Evet. Sanki ağlasım yok. Dur. F. F kapa. F aç. Kapıyı kapa. Evet. Şimdi iyice gelişiyoruz. Herhal. Pompalı tüfek. Ne işe yarar? Tamam. Dur. Adam mı? Öldürdüm. Çok zordu var ya. Hayır. F. Dur. C. Şurada. Ses kasıyorum. Saat.
Uzaktan mı sıkıyor bana bu? Az da ölüyordum. Çok panik yaptım. Çok panik yaptım. Çok panik yaptım. Nerede adam? Şuramda. Şuramda. Ya niçin bunu aldın ya? Gitti de bunu aldı ya. Gireyim. Tak. Tak hemen. Ya bir çık bir gel daha bir gel. Şuradan. Nerede ya? Nerede? Nerede? Şimdi de öbür silah bıraktı. At şu pompalıyı. Ne işe yarar pompalı?
Şey, pazartesi gelecek mi?
Nerede bu adam ya? Adamcağız. Beni buraya niye tutuyorsun? Bir çık. Dur.
Şey, üstüne dolabın üstüne şey koydum bak, maskeler koydum.
Aklıma bir şey geldi. Üçüncü bir silah olsa çıkıyorum bak. Ya tamam. İkincisi gitti. Ya biri daha mı var ya? Aha. Şimdi şuraya gitmemiz gerekecek. Çıkıyorum. Yerden sis bulması. Kimse yok değil mi? Komşu. Ses var. Nerelerde? Şu dağların yamacı. Şimdi beni görebilirler. Şu evlerden geldi. Ama alanda gelecek. Hep siper alabileceğim. Hadi. Oh. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ne oluyor böyle kardeşim? Tamam. Sakiniz. Bir şeyimiz yok. Dağdaki adamı da vurdum. Daha oyunu ilk oynuyorum. Ah, çok stres oldum. Ses aldım gibi. Allah'ım sen sana emanetim Allah'ım. Ne olursun. P U B G Lite'ı yeni oynuyorum. Koru beni Allah'ım.
Koş. Koş oğlum koş. Yardıra yardıra koş. Allahu Ekber. Vallahi ben artık korku korku. Artık üst seviyeye de geçelim. Mutant. İyi değildir. Yakın mesafeden bu çok iyi. O yüzden U M P için alayım. Bunu almayacağım. E,
Benim burada benim arkadaşım
yedi yedi altmış iki olmaz. A K M çok sekiyor. Dürbün.
Dönüyorsun, geliyorsun direkt aynı yere geliyorsun. Yürüyorsun, yürüyorsun, hemen buraya geliyorsun.
Buna takılmıyor mu dört x? Ha, dört x'i buna taktık. Evet, bu, bunu artık dürbünlü kullanacağım. Evet, sniper'ımız belli. A ses. Neredesin? Neredesin? Anam bombalar patlıyor. Ne yapacağım? Gidecek miyim? Adamla mı savaşacağım? Hayır. Çok heyecanlıydı be. Çok heyecanlıydı. Kaçıncı olmuşum? otuz birinci. Yine de iyi bir sonuçtur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Yani adamı bakalım kaç canını götürmüş. Bayağı bir canını götürmüşüm. Adamı izliyoruz şimdi. Neyse.
Şunu kullanmıyor değil mi?
Neyse, çok güzel bir maç olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazarsınız. Eski üç videomu atıp Lego World, Lego World serisinin iki videosuna iki günde atayım mı? Yani atayım. Ha, o zaten gönderecek R A M'e. Göndereceğiz R A M'e. Oradan gelince devam edeceğim Lego World serisine. Adam da şey galiba. Oynamayı bilen biri. Kaç yıldır oynuyordur kesin. Ya da uzman biridir, baksana. Hadi neyse. Ben kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.